Dil ve Konuşma Terapistleri Anatomi ve Nöroanatomi YouTube kanalında beyin ventrikülleri, beyin omurilik sıvısı ve sisternalar konusunda beraberiz. Ventrikül sistemi dört boşluktan oluşur. Sağdaki şekilde birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ventriküle üstten bakış. Soldaki şekilde ise ikinci ventrikül, üçüncü ventrikül ve dördüncü ventriküle yandan bakışı görmekteyiz. En büyük olan ventriculus lateralisler sağda ve solda olmak üzere iki tanedir. Sağdakine birinci ventrikül, soldakine ikinci ventrikül isim veriyoruz. Birinci ve ikinci ventriküllerin her birinin ayrı ayrı açıldığı ve diensefalonun ortasında olan ventriküle ventriculus tertius diyoruz. Üçüncü ventrikülde cerebellum, pons ve bulbus arasında bulunan ventriculus quartus dediğimiz dördüncü ventriküle açılır. Bu ventrikülleri havada giden bir uçağa benzetebiliriz. Birinci ve ikinci ventrikülleri uçağın kanatları, üçüncü ventrikülü uçağın gövdesi, dördüncü ventrikülde uçağın kuyruğuna benzetebiliriz. Şimdi yandan baktığımızda Prometheus'un güzel çizimiyle ventriculus lateralis dexter, yani birinci ventrikül, tabi bu soldan bakış olduğu için sağ taraftaki daha arkada olduğu için böyle biraz silik çizilmiştir. Solda basık olarak çizilen ventriculus lateralis sinister, ikinci ventrikül. Sonra her ventrikülün, birinci ve ikinci ventrikülün ayrı ayrı açıldığı diensefalonların ortasında bulunan ventriculus tertius ve pons, mesencephalon, bulbus ve cerebellum arasında bulunan dördüncü ventrikül, ventriculus quartus. Birinci ventrikül ve ikinci ventrikül, birinci ventrikül sağ tarafta, ikinci ventrikül sol tarafta olmak üzere Frontal lob, parietal lob, oksipital lob ve temporal lobun içinde bulunur. Üçüncü ventrikül ise diencephalon oluşturan talamus ve hipotalamusların arasında bulunur. Sağ taraftaki talamus ile hipotalamus, sol taraftaki talamus ile hipotalamus arasında bulunur. Dördüncü ventrikül ise cerebellum, pons ve bulbus arasında bulunur. Ventriküller embriyolojik hayatta nöral tüpün kalıntıları olan boşluklardır. Bu ventriküllerin içinde beyin omurilik sıvısı bulunur. Ve her ventrikülün içinde de beyin omurilik sıvısını üreten plexus choroideuslar vardır. Ventriküllerin iç yüzleri ependim hücreleriyle kaplı olan boşluklardır. Tüm ventriküller birbirleriyle bağlantılıdır. Birinci ve ikinci ventrikül, üçüncü ventrikülle, üçüncü ventrikül de dördüncü ventrikülle. Dördüncü ventrikül subaraknoid aralıkla bağlantı halindedir. Dördüncü ventrikül aynı zamanda medulla spinalis'e de bağlantılıdır. Birinci ve ikinci ventrikül en büyük ventriküllerdir. Görüntü olarak at nalına benzerler. Birinci ve ikinci ventriküllerin frontal lob, parietal lob, oksipital lob ve temporal lob içine uzanan bölümleri vardır. Corpus callosum tarafından üstten sınırlanırlar. Dört bölümden oluşur. Cornu frontale yani ön boynuz, cornu occipitale arka boynuz, cornu temporale alt boynuz, pars centralis ve atrium ya da trigonum collaterale. Lateral ventriküllerin birinci bölümü cornu frontale yani ön boynuz. Frontal lob içinde corpus callosum genusuna kadar uzanan bölümdür. Soldaki şekilde hem birinci ventrikül hem de ikinci ventrikülün cornu frontalesi görünmekte. Lateral ventriküllerin ikinci bölümü parietal lob içinde bulunan pars centralis bölümüdür. Pars centralis'in üstü corpus callosum, alt sınırı ise nucleus caudatus'tur. Medial sınırını ise septum pellucidum oluşturur.
Lateral ventriküllerin üçüncü bölümü cornu occipitale, arka boynuz. Oksipital lobun içinde arka ucuna kadar uzanan bir bölümdür. Üst ve lateral yüzlerinde corpus callosum bulunur. Lateral ventriküllerin diğer bir bölümü cornu temporale. Temporal lobun içine uzanır ve talamusun arkasından aşağı doğru kıvrılarak polus temporalis arkasında kör bir uç şeklinde sonlanır. Burada hipokampüsün cornu temporale'nin üzerinde olduğunu özellikle bilmek önemli. Cornu temporale'nin üzerinde hipokampüs vardır. Dördüncü ventriküllerin son bölümü ise atrium ya da trigonum collaterale. Pars centralis'in arka ucuyla cornu occipitale ve cornu temporale'nin birleşip bir araya gelip genişlemiş uçlarına verilen isimdir. Birinci ve ikinci ventriküller, yani lateral ventriküllerin her biri ayrı ayrı foramen interventriculare delikleri aracılığıyla üçüncü ventriküle açılırlar. Şekilde yeşil okla lateral ventrikül, mavi okla üçüncü ventrikül ve kırmızı okla da Monro deliği olarak bildiğimiz foramen interventriculari'yi görmekteyiz. Üçüncü ventrikül, ventriculus tertius. Sağ ve sol tarafta bulunan talamus ve hipotalamuslar arasında orta hatta bulunur. Üçüncü ventrikülün çatısı tela choroidea'dır. Üçüncü ventrikül öne ve aşağı doğru uzanarak ta chiasma opticum'a kadar gelir. Ventriculus tertius'ta dört tane çıkmaz vardır. Bu çıkmazlar kendilerine en yakın olan anatomik oluşumla benzer isim gösterir. Şekilde kırmızı okla hipofizi görüyoruz. Hipofizin hemen üst tarafında ise hipofizin sapı olan infundibulum var. İşte burası e, üçüncü ventrikülün bu infundibuluma yakın olan çıkmazına recessus infundibuli ismini veriyoruz. Bu çıkmaz ön tarafta bulunan iki çıkmazdan bir tanesidir. Ön tarafta bulunan diğer çıkmaz hemen chiasma opticumun üzerinde bulunur. Recessus supraopticus.
Arka tarafta da iki tane çıkmaz vardır. Burada siyah okla gösterdiğimiz corpus pineale bezi. Hemen corpus pineale'nin üstünde bulunan çıkmaza recessus pinealis ismini veriyoruz. Biraz daha üstünde bulunan erguvan renkli okla gösterdiğimiz çıkmaz ise recessus suprapinealis'tir. Ventriculus tertius'un ön tarafta iki, arka tarafta iki olmak üzere dört tane recessus'u vardır. Ventriculus tertius'un tam ortasında talamusu birbirine bağlayan liflerin geçtiği bir geçit vardır. Sağdaki talamus ile soldaki talamusu birbirine bağlayan lifler bu tünelden, bu geçitten geçerler. Buraya adhesio interthalamica ismini veriyoruz. Üçüncü ventrikül, dördüncü ventriküle aqueductus cerebri ismi verdiğimiz bağlantı ile bağlanır. Şekilde yeşil renkle üçüncü ventrikül, mavi renkle dördüncü ventrikül gösterildi. Kırmızı oklarla ise Silvi ya da aqueductus cerebri gösterildi. Dördüncü ventrikül truncus cerebri yani beyin sapıyla cerebellum arasında bulunan boşluktur. Tabanı bulbus ve ponsun birleştiği yerdir. Arka kenarını ve çatısını ise cerebellum yapar. Tabi boşluk diyor zaman boşluğun içinde ne vardır? Beyin omurilik sıvısı vardır. Dördüncü ventrikülü subaraknoid aralığa bağlayan üç tane delik vardır. Bunlar sayesinde B O S subaraknoid aralığa geçer. Bunlar sağda ve solda olan apertura lateralis ya da başka bir isimlendirmeyle foramina Luschka'dır. Ortada olan ise apertura mediana ya da foramen Magendie deliğidir. Bu apertura lateralisler ve apertura medianalar aracı, mediana aracı, mediana bir tane, lateralis iki tanedir. Bu üç delik aracılığıyla dördüncü ventrikülle subaraknoid arasında bir bağlantı vardır ve dördüncü ventrikül B O S subaraknoid aralığa gider. Aynı zamanda dördüncü ventrikülden medulla spinalis'te ortasında bulunan canalis centralis'e de bağlantı vardır. Böylece dördüncü ventriküldeki B O S medulla spinalis ortasında bulunan canalis centralis'e doğru da geçmiş olur.
Şimdi beyin omurilik sıvısı dördüncü ventrikülden canalis centralis aracılığıyla medulla spinalis'in ortasında olan yere direne olur. Dolayısıyla hem beynin etrafında hem de medulla spinalis'in etrafında subaraknoid boşlukta B O S bulunur. Ayrıca beynin içinde ventriküller ve medulla spinalis'in içinde canal centralis tam ortada bulunan yapılar, bunların içinde de B O S bulunur. Dolayısıyla merkezi sinir sistemi olan, yapısı olan, yapısını oluşturan beyin ve medulla spinalis hem merkezinde hem de dış tarafında B O S tarafından korunmaktadır. Plexus choroideus. Şimdi B O S'un yapımını anlatacağız. Gelişim sırasında ventriküllerin duvarında iki piameter tabakası bir araya gelerek damardan bir zengin bir yapı olan tela choroidea oluşturur. Tela choroidea ve bu yapının ventrikül boşluğuna bakan yüzünü örten ependim hücrelerinin birlikte oluşturduğu yapıya plexus choroideus diyoruz. Plexus choroideuslar bütün ventriküllerin duvarında vardır. Şekilde birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ventrikül duvarındaki plexus choroideuslar kırmızı oklarla gösterildi. Plexus choroideuslar B O S salgılanmasından sorumlu olan yapılardır. Günde yaklaşık beş yüz ila altı yüz mililitre B O S salgılarlar. En çok ventriculus lateralis duvarında bulunan plexus choroideuslardan beyin omurilik sıvısı salgılanır. Toplam hacmi yüz yirmi beş mililitre kadardır. Plexus choroideuslar tarafından salgılanan ve subduralda bulunan beyin omurilik sıvısı merkezi sinir sistemini tamamen çepeçevre sarar ve travmalara karşı korur. Şekilde dikkatli inceleyecek olursak kemiklere yakın olan ve koyu renkle çizilmiş olan, mavi renkle gösterilmiş olan dural ven sinüsler. Hemen onun altında ise subaraknoid aralık var ve subaraknoid aralıkta arkadaşlar beyin omurilik sıvısı var. Dolayısıyla beyin kemiğe kadar iki katmanlı sıvı tabakasıyla sarılıdır esasında. İlk tabaka beyin omurilik sıvısı, hemen onun üstünde de venöz sıvı vardır. Bu sadece beyinde midir? Hayır. Medulla spinalis etrafında da bu yapılar bu şekildedir.
Subaraknoid aralıkta bulunan beyin omurilik sıvısı hem beyin hem de medulla spinalis etrafında dolaşır. Beyin omurilik sıvısı merkezi sinir sistemini yani beyni ve medulla spinalisi travmalara karşı korur. Beslenmesini sağlar. Beynin ve medulla spinalis'in metabolitlerinin uzaklaştırılmasında görev alır. Ayrıca hipotalamustan salgılanan bazı hormonların da hipofize ulaşmasına vesile olur. Beyin omurilik sıvısı en çok lateral ventriküllerde bulunan plexus choroideus'lardan salgılanır. Bu salgılanan sıvı Monro deliği dediğimiz foramen interventriküler aracılığıyla üçüncü ventriküle gelir. Birinci ve ikinci ventrikülden üçüncü ventriküle gelen B O S, üçüncü ventrikülde üretilen B O S ile birleşerek dördüncü ventriküle Silvi deliği dediğimiz aqueductus cerebri aracılığıyla geçer. Dördüncü ventrikülde hem birinci ventrikül, hem ikinci ventrikül, hem üçüncü ventrikülde salgılanan B O S'un yanında dördüncü ventrikülde salgılanan B O S da bulunur. Ve dördüncü ventrikülden B O S subaraknoid aralığa apertura lateralis, iki tanedir bunlar, ve apertura mediana aracılığıyla subaraknoid aracı, aralığa B O S geçişi sağlanmış olur. Aynı zamanda kanal sentralis aracılığıyla da medulla spinalis'e ortasına geçmiş olur B O S. B O S'un merkezi sinir sistemini yani beyni ve medulla spinalis'i çepeçevre sarar ve onu travmalara karşı korur. Şimdi bir de sisternalar var. Sarnıç. Şekilde sağ alt tarafta gördüğünüz şekildeki sarnıç İstanbul'daki Yerebatan sarnıcı. Bizans döneminde İstanbul kuşatmalarında İstanbul halkının susuz kalmaması için savaş zamanlarında biriktirilen su. Şimdi sisternalar hakkında daha önce bilgi vermiştik. Burada ufak bir hatırlatmak istiyorum. Araknoid mater ile pia mater arasında bulunan subaraknoid boşluk beyin oluklarına girdiği yerlerde genişlemeler yapar. İşte bu genişleme yaptığı yerlere biz sisterna adını veriyoruz.
Subaraknoid'e ait bir oluşum olduğu için içlerinde tabii ki ne olacaktır sisternaların? B O S bulunacaktır. Burada cisterna magna yani en büyük sisternayı görüyoruz. Diğer ismi de cisterna cerebellomedullaris posterior. Cisterna quadrigeminalis. Bu ikisi arka tarafta bulunan sisternalar. Tabi ondan fazla sisterna vardır. Biz şu an burada en büyüklerini söylüyoruz. Önde bulunanlar ise cisterna interpeduncularis ve cisterna pontis. Prometheus çizimiyle baktığımızda dörtgene benzediği için bu sisternaya cisterna quadrigeminalis ismi verilmiş. Hemen cerebellumun üst tarafında bulunuyor. Cisterna magna ise hemen cerebellumun altında ve truncus cerebri'nin arkasında bulunuyor. Cisterna pontis hemen ponsun ön tarafında bulunuyor. Cisterna interpeduncularis ise mesencephalon ön tarafında bulunan sisterna. Bir de tabi medulla spinalis'te de sisterna var. Medulla spinalis'in bittiği, cauda equina'nın devam ettiği bölümde B O S havuzu dediğimiz, sarnıcı dediğimiz cisterna lumbalis bulunmakta. Peki B O S nereden emilir? Nereden vücuttan uzaklaştırılır? B O S, sinüs sagittalis superior içerisine doğru çıkıntı yapan, şekilde yeşil renkle boyalı olarak görülen granulosites arachnoidealar aracılığıyla absorbe edilir. Böylece venöz dolaşıma katılır. Oradan da vena, vena cava inferior'la kafa, vena cava inferior yolu ile kalbe doğru gider. Şimdi üç tane soru var burada öğrencilerimizin bilmesi gereken. Bir, beyin omurilik sıvısı nerede üretilir? Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ventrikül duvarında bulunan plexus choroideus'lardan salgılanır beyin omurilik sıvısı. İkinci sıvı, ikinci soru, beyin omurilik sıvısı nerede bulunur? Bir, beyin omurilik sıvısı beyin ve medulla spinalis'in etrafında ve merkezinde bulunur. Ayrıca sisternalarda da yine hem beyindeki sisternalarda hem de medulla spinalis'te bulunan sisternada bizim beyin omurilik sıvısı bulunur. Son soru ise beyin omurilik sıvısı nereden emilir? Nereden vücuttan uzaklaştırılır? Sinüs sagittalis superior içine doğru uzantı yapan, çıkıntı yapan granulosites arachnoidea aracılığıyla beyin omurilik sıvısı emilir, vücuttan uzaklaştırılır.
Hidrosefalus dediğimiz durum, B O S'un aşırı salgılanması durumunda, B O S'un akış yollarının tıkanması durumunda ya da beyin omurilik sıvısının geri emiliminin bozulması gibi durumlarda görülür. Şekilde soldaki çocuk normal ama sağdaki çocukta hidrosefalus var. Tümörler, menenjit hastalığı, konjenital darlıklar gibi durumlar B O S akışını önleyerek hidrosefalusa neden olabilir. Aşırı miktarda biriken B O S ventrikülleri genişletir. Ventrikülleri genişletince beyin dokusu incelir, azalır. Ventriküller o kadar büyürler ki bazen kafa kemiklerini birbirinden ayrılmasına neden olabilirler. Bu videoların hazırlanmasında faydalandığım kaynaklar, kaynakların editörlerine ve yazarlarına sonsuz şükranlarımı arz ederim. Beyin ventrikülleri, beyin omurilik sıvısı ve sisternalar konusu birbirleriyle çok yakın ilişkili konular olduğu için aynı videoda sizlere paylaştım. Dil ve Konuşma Terapistleri, Anatomi ve Nöroanatomi YouTube kanalının başka bir videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.